Herkese selam arkadaşlar, ben Kamp. Arkadaşlar efsane kastım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar şehre yeni yeni şeyler geldi arkadaşlar. Gerçekten yeni dükkanlar falan açılmış. Ben mi arkadaşlar bir uyandım. Şehir yani tadilattaydı. Bitmiş arkadaşlar tadilat. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Buralar falan yoktu. Birazdan buralara gideceğiz ama arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen videomuzu beğenip arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım abi, üç yüz bin abone olmamıza inanılmaz az kaldı arkadaşlar. O yüzden herkes videoyu beğeniyor ve kanala abone oluyor arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olan her zaman ismini okuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, sizler de bu isminizin okunmasını istiyorsanız arkadaşlar, isminizin okunduğu tabloya çıkmak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Hadi bakalım abi, videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar. Hemen isminizi okuyorum. Lütfen arkadaşlar şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şöyle bir isimleri okuyayım. Ee, bu arada çıkmayanlar arkadaşlar sakın üzülmesin, tamam mı? Yani herkese sıra sıra almaya çalışıyorum. Ee, Mert Şahiner, Serdar Rüstemova, Alperen Aydın, Zeynep Su Gürsaç, Mertcan Camgöz, Ali Osman Sağlam, Ömer Akkaya'ya buradan selamlar olsun. Bu arkadaşlarımız videoyu beğenmişler ve kanala abone olmuşlar ve tabloya çıkarttım arkadaşlar bu arkadaşlarımız da. Evet bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Baksanıza abi, şu şehir gitgide gelişiyor arkadaşlar. Like atmanız arkadaşlar şehirde büyük katkı yapıyor yani. Bakın şuradan da bir yol açılacak arkadaşlar. Bayağı ilerleyeceğiz. Bu yol yoktu yani. Burada bir ev vardı. Ve o ev arkadaşlar buraya yapılmış ve buraya bir dükkan açılmış. Evet arkadaşlar, bu dükkana birazdan geleceğiz. Ee, kolay gelsin. Ee, aferin aferin eyvallah. Ne yapıyorsun ya, video mu çekiyorsun? Aynen video çekiyorum abi ya. Bakayım. Oo arkadaşlar burası silahçı dükkanı. Giyinme falan her şey burada. Aynen aynen, hadi bakalım. İlk müşterim sen olacaksın oğlum bu şehirdeki. Git paranı al gel. Tamamdır abi, gidip alacağım geleceğim. Arkadaşlar ben şuradaki abi gökkuşağı kılıcı, yani rengarenk kılıç. <laughs> Arkadaşlar rengarenk kılıç var lan orada. Vallahi arkadaşlar hemen gideyim bir paralarımı paralarımı alayım geleyim. Böyle kapıyı kapatayım hemen gideyim bakayım arkadaşlar. Ben paralarımı Allah bilir nereye koydum abi. Allah bilir nereye koydum. Şöyle bakayım. Aha arkadaşlar burada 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 burada. İşte bu abi, güzel. Telefonumu da arkadaşlar alayım şöyle be. Hemen arkadaşlar aşağı ineyim bakayım. Oğlum valla çok iyi olacak arkadaşlar. Baya baya iyi olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler de like atın abi. Şuradan hemen gideyim. Sipariş vereyim arkadaşlar. Hatta ne sipariş vermişim? Direkt alacağım arkadaşlar. Evet abi kolay gelsin. Ben şu e, rengarenk kılıcı almak istiyorum ya. Hangisi oğlum? İki tane rengarenk kılıç var. En özeli mi yoksa diğer güçsüz olan mı? Abi ikisine de bakabilir miyim? Bak ama çok oynama bak. Fiyatları biraz pahalı. Oha arkadaşlar şuradaki kılıçlara mılıçlara bakın. Bunlara da bakacağız arkadaşlar birazdan. Abi şu kılıç. Aa arkadaşlar bu kılıç biraz değişik bir kılıç. Ee, parıldamıyor ve sağ tık yapamıyoruz abi kılıçla. Evet diğerine bakayım arkadaşlar. Şöyle bir. Abi çok güzel ya. İnanılmaz ya arkadaşlar. Şuna bakın. Hem de şimşek yardırabiliyor arkadaşlar. Şöyle. Abi bildiğiniz insanları falan bununla yakabilirim yani. Çok iyi arkadaşlar.
Abi tamam, ben bir savaşçı olarak arkadaşlar bu kılıç bana çok yarayacak ve on altı vuruyor abi, on altı vuruyor. Diğeri kaç vuruyor abi? Diğeri on dört vuruyor. Tamam arkadaşlar bunu alacağım ben. Hadi bakalım, kimse almadan hemen alayım. Evet abi ne kadar ya o kılıç? Ee, o kılıç mı? O kılıç tam tamına yüz altmış T L oğlum, yüz altmış T L. Hadi bakalım varsa al. Diğeri de bu arada yüz yirmi T L. Ya abi yüz altmış T L ne ya? Ben de altmış dört T L var ya. Abi lütfen biraz indirim yap. Biraz biraz biraz. Hayır ya, hayır hayır yapamam. Bize gelişti zaten bu kadar oğlum. Bize gelişti zaten bu kadar. Abi vallahi bak çok kazıkçısın ya arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Abi bir de e, telefonumu versem sana ne kadar iyi olur? Ee, ya telefonla birlikte ya normalde e, hadi sana e, seksen T L daha getir. Tamam kabulüm. Abi seksen mi? Arkadaşlar yine çok fazla ya. Telefon demek ki çok da değerli değilmiş. Neyse şöyle arkadaşlar tamamdır abi, ben seksen T L getireceğim ve o kılıcı alacağım. Sakın kimseye satma, tamam mı? Tamam tamam tamam, seni bekliyor burada. Hadi bakalım arkadaşlar, ben alacağım o kılıcı. Şimdi abi büyücüye gidelim bakalım. Büyücünün işi lazım falan var mıymış? Büyücü bana bir iş ver lütfen, seksen T L karşılığında bana bir iş ver lütfen. Ee, hoş geldin hoş geldin, ne haber bakalım. İlk başta sana iş vermemi istiyorsan arkanda bir tane tablo var. O tabloyu al ve hepsini yap, ben de sana seksen T L vereyim. Ha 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 ha. Ya arkadaşlar böyle bir şey de olmaz ya. Bu tabloda acaba neler neler yazıyor? Tarla ekip biçilecek, ağaçlar temizlenecek, pasta alınacak, parkuru bitir, okuldaki kötüleri öldür. Abi bu kadar da olmaz ya. Yok artık, yok artık. Yok yok, okuldaki kötüleri öldürür, sil bakayım oradan. Aa dur bakayım. Ha tamam, bu olmayacak arkadaşlar. Tamam sil, silinmiş zaten. Tamamdır. Abi şunları yapacağız arkadaşlar. Şimdi makas alayım. Hemen görevlere başlıyorum. Hadi bakalım abi, sen seksen T L hazırla. Tamamdır koçum, orası en kolayı. Hadi bakalım, görüşürüz. Arkadaşlar şöyle abi biz inşallah bir zarara marara girmeyiz. Şöyle arkadaşlar şuradan bir gideyim abi, seksen İnşallah o kılıç arkadaşlar yani güzel bir kılıçtır da e, savaştığım zaman da arkadaşlar hakkını veririm. Şöyle şu tarlayı toplayayım arkadaşlar. Tamam, tarlayı toplamak birinci görevimizde. Hemen şunu ona atayım. Tarla ekip biçilecek. Bunu yaptım arkadaşlar. Ağaçlar temizlenecek. Evet şöyle arkadaşlar ağacı bir temizleyeyim bakayım. Hop arkadaşlar ağacı bir temizliyorum. Güzel bir şekilde temizleyeyim. Hop güzel. Ee, şuradan da şunu alayım. Tamamdır arkadaşlar, ağacı da temizledik yani. Güzelce bir şekilde. Şuraya da şunları dikeyim. Ee, şunları da arkadaşlar şöyle atayım bakayım. Tamam arkadaşlar, e, şu ağaçlar temizleneceği de ona atayım. Hop tamamdır arkadaşlar, şimdi gideyim eşyaları falan bırakayım bunu köylünün evine. Ondan sonra devam edeceğim e, yarım kalan işlerime. Şöyle hop. Nasıl gidiyor oğlum, söyle bakayım. Abi vallahi güzel gidiyor. Ben hemen diğer görevleri de yapıyorum. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim bakalım. Şunları da hemen alalım yanımıza. Ne varmış arkadaşlar? Pasta alınacak abi. Pasta paralı ya. Arkadaşlar ben pastayı nasıl alayım ya? Vallahi nasıl alayım? Arkadaşlar hadi bakalım şöyle. Ee, Mehmet abi kolay gelsin. Hoş geldin hoş geldin evladım. Ne haber? Nasılsın bakalım? Abi bana bir tane pasta lazım. Çok teşekkür ederim. Yiyeyim ama abi bana bir tane pasta lazım. Sana bir tane pasta lazım ha. Hemen veririm oğlum sana. Al bakayım istediğin pastayı.
Aa arkadaşlar şuradan alayım. Ee, ucuz bir tane pasta alalım arkadaşlar şöyle. Ne kadar abi? otuz iki T L. Ne? Abi otuz iki abi paramın yarısını vereceğim arkadaşlar. O zaman ben bu köyden fazla para alacağım. Bekleyin şimdi. Şöyle arkadaşlar hemen şu pastayı da koyup gelelim. Hop arkadaşlar pasta alınacak. Pastayı da aldım. Tamamdır. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar hemen alalım bakalım. Ee, köylü ben senin pastanı aldım. Ama ekstradan bana para vereceksin. otuz iki T L'ye tam denk geldi. Tamam tamam hepsini içine vereceğim, merak etme. Hadi bakalım diğer görevi yap. Asıl en zor görev o. Tamamdır arkadaşlar şöyle diğer görevi de yapmaya gidiyorum. Parkuru bitir demiş. Ha, portaldan girip arkadaşlar parkuru bitireceğim. Tamamdır abi, bunu da bitiririz arkadaşlar. Şöyle parkuru acaba bitirince ne verecek bize? Hemen girelim bakalım arkadaşlar. Şöyle hop girdim. Abi burada parkur arkadaşlar, şimdi parkur prosunu iyi izleyin. Hemen bir saniyede nasıl yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hop, Allah kahretsin. Allah kahretsin abi. Bir dakika şuradan, Allah kahretsin. Abi ben hileyi de yapamıyorum ya. Aa, şuradan çıktım. Şöyle hop arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamamdır, yaptım, güzel. Hadi bakalım şuradan da şöyle, şuradan da şöyle. Abi rengarenk kılıcı vallahi yaparsak arkadaşlar bir like atın yani. Nasıl yapıldığını arkadaşlar e, öğreneceğiz birazdan adamdan. Şöyle hop hop hop. Hadi abi parkurun sonuna geldim. Lütfen. Evet arkadaşlar şuradaki yüzüğü alalım ve parkuru bitirdim. Tamamdır, buna da ona yatıyorum arkadaşlar direkt. Ve artık şehrimize gidiyorum. Abi şöyle gidelim bakalım. Şunu arkadaşlar adama verelim ve artık kılıç bizimdir. Evet arkadaşlar kılıç artık bizim. Şöyle büyücü. Al bakayım şunu. Al bakayım. Bir daha da benden bir şey isteme, tamam mı? Al. Hatta yanına koyuyorum. Şu listeyi de tamamıyla tamamladım. Aferin aferin oğlum. Bundan sonra gel lan benim yanımda çalışırdı be. Hadi köylü at şu paraya, gideceğim vallahi bak. Al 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 tamam al bakayım. Oha arkadaşlar vallahi da aldık. Tamamdır hadi bakalım köylü görüşürüz. Hadi hadi görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar şöyle gidiyoruz bakalım. Hop abi aldık be, işte bu. Al bakalım Mehmet abi şöyle hop hop hop. Tamam oğlum benim Mehmet değil, değil lan ismim Mehmet değil. Al bakalım hadi kılıcı alabilirsin. Tamamdır abi kılıcı hemen alıyorum arkadaşlar. Bundan sonra rengarenk kılıç bizim. Abi bu kılıç nasıl yapıldı ya, neden yapıldı, ben de yapabilir miyim? Dur lan dur, beni yakacaksın salak, beni yakacaksın. Aa vallahi abi pardon ya, dur dur dur. Şuna basayım da abi ölme, hadi ölme vallahi ölme ya. Dur lan dur dur tamam ölmem. Ee, şimdi bu kılıç nasıl yapıldı biliyor musun? Uzaydan geldi. Uzaydaki şeylerden, malzemelerden yapıldı. O yüzden onu eşsiz kılan şey uzaydan gelmesi. Ve şimşek gücüne sahip. Yani Thor'un kılıcı diye de geçiyor bu. Allah Allah arkadaşlar baksanıza şuna bakın. Vallahi çok güzel. Hadi bakalım abi o zaman ben kaçtım, görüşürüz. Hadi bakalım oğlum bundan sonra bol bol gel lan. Vallahi iyi para kazandırırsın ha sen bizim dükkana. Hadi bakayım abi görüşürüz. Onu arkadaşlar vallahi adam da hemen alıştı. Neyse hadi bakalım abi şu kılıcı da bir deneyelim bakalım. Kötü adam yok mu ya? Kötü adam. Savaşalım arkadaşlar. Gelin bakayım siz. Gelin gelin gelin. Arkadaşlar şöyle zombiyle babası geliyor. Hop şöyle arkadaşlar küçük zombiyle Büyük zombiyi geberttim ve arkadaşlar kılıç harbiden iyiymiş ha bu arada. Kötü değil arkadaşlar. Neyse güzel. Şöyle gemide geçelim. Ee, şunu atalım bakalım. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzun burada sonuna geldim. Çok güzel video olduğunu düşünüyorum. Bakın yaptık o kadar yani. Sizler de bir like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bakın bir de şimşek de çarptırabiliyor. Of, fena bir kılıç. Çok güzel bir kılıç. on numara kılıç. Hadi bakalım, o zaman videomuzu burada sona gelelim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman solda arkadaşlar kanalımız var. Sağda bir tane video var. Soldan kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sağdan da o videoyu izleyin. Hadi bakalım, soldan kanalımıza abone oluyorsunuz abi. Sağdan da o videoyu izliyorsunuz arkadaşlar. Seviyorum, hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sen o videoyu tıkla ve o videoya git. Görüşmek üzere. Bay bay.